Vaktiysen şu gözlerin kör olsun Ellerin tuttuysen şu ellerin kırılsın Vaktiysen aşkım dediysem dillerim kırılsın Ben ondan başkasını sevmedim Sevemem de ben eller gibi değilim Ben onu çok sevdim O benim aşkım O benim bir tanem O benim değer verdiğim aşkımdır Ama gitsin bakalım Nereye giderse gitsin O benim canım Git gülüm benden başkasına mutlu olursan eyvallah. Bu dünyada param varsa, bu dünyada param varsa huzurum vardır. Arkadaşım vardır. Nasıl arkadaş biliyor mu? Yalancı arkadaş, paranı yiyen arkadaş. Senin paran var ya, onu yemek için çalışırlar. Yalan söylerler, arkandan konuşurlar, iki Yüzlük yaparlar. Ne bir yaparlar Ama sana duyulmazlar Sen hissetmezsin Sen bilmezsin param varsa huzurun vardır Eğer paran yoksa Bir gün onlara sor Senin nasıl bir hayatın var diye Bir onlara sor param varsa huzurun vardır param varsa hayatın vardır param varsa dünya senindir Paran varsa Hayat senindir gökteki yıldızlar gibi özgürsündür ama paran yoksa bir de gel ona sor nasıl kazanılıyor nasıl emek sarf ediliyor nasıl ediniliyor nasıl helal kazanılıyor bir de gel ona sor eğer paran yoksa yaşamak zordur ama şükretmemiz lazım şükredersek yüce Allah'ımız bize verir yüce Allah'ımız bize kazandırır kolay gelir. Yüce Allah'ımızın elinde büyüktür. Dua edelim, paramız olsun. Ama bizim insanlığımız bozulmaz. Allah'ımıza inanıyoruz ya, onun için bizim insanlığımız bozulmaz. Bazı insanlar bozuluyor kendisi, büyüyor, tanımıyor. Kim bunlar diye söylüyor mu? kimler olduğunu bilmiyorlar. Yarın bir gün onlar da yoksul olacağını bilmiyorlar. Allah verir ve alır. Bunu unutmayın. Paran varsa huzurun vardır. Paran varsa bir dünya senindir. Paran varsa hayat senindir. Eğer paran yoksa bir gün yaşamak zordur. Bir gün gel de ona sor. Paran varsa hayat senindir. Mengen Çok güzel bir yer Eski mengen yeni mengen Ama şunu unutmayın Mengen insan değişmez Mengenin yemeklerini nekistir Mengenin insanından sohbet etmek Güzeldir Mengenin dağlarına çıkıp Oğlanlarına çıkıp Çimenlere basıp gezmek Toprağında Elini alıp koklamak inekleri sevmek Uruzları sevmek çok güzeldir. Mengen insanları çok güzeldir. sohbet mi? O kadar çok güzeldir ki. Mengen insanı gibi yoktur. Mengenin yemeklerinin nefistir. Mengenliğinin aşçısı vardır. Şu dünyada mengen gibi insan var mıdır? Ama Bolu'nun insanı gibi, mengen insanı gibi var mıdır? Bir de diyorlar ya, Bolu gene bir insanlık nerede? Bizim iç, içimizde mi kardeşim? Polo gelirdi insanlık nerede denesinde. Biz onlara dalga geçiyoruz mu? Biz onlarla alaya geçiyoruz mu? Bizim memleketimizden neden alay geçiyor diye soruyoruz mu? Sormuyoruz. Mengen insanı gibi korktur. Bolu gelirdi. Mengen ve Mudunlu ve Göynük ve sebep, ve Kıbrıscık çok güzel insanı vardı. Sohbet etmek, konuşmak, orada yemek yemek, orada yumurta pişirmek, Orada bir lokma ekmek yemek o kadar güzeldir ki Sonra seçip sohbet etmek o kadar nefis ki O kadar güzel ki Bolu'nun insanı gibi yoktur Bolu'nun insanı gibi sohbet etmek yoktur da yaşamıyorsa Bolu'nun insanı bilemezsin Bolu'nun insanla sohbet nasıl edilir onu da bilemezsin Ancak bunu gelen insanlık nerede diye söylersin ama bunu düşünmeden söylersin ama bir de gel de burnunu Hani burnunun gel ne olacaktın? Hani benim işim olacak çocukların annesi olacaktın? Evimin sultanı prensi mi olacaktın? Çocuklarımın anası, gönlümün prensi benim karım olacaktın? Beni kandırdın, bittin. Hani karım olacaktın, Anne çocuklarımın anası, benim prensim olacaktın Biricik yuvamızın neşesi olacaktın Olmadın gittin Git bakalım gülüm Şimdi onlardan mutlu musun? Onlardan huzurlu musun? Sen onlardan huzurlu olmazsın gülüm Sen onlardan huzurlu olamazsın Çünkü siz yaşayamazsın Ben acımı kimse bilmez Sen de anlamazsın bilir misin? Hani balonun yeri olacaktın Beni neden kandırdın? Beni neden ağlattın? Beni neden aşkıra aşkıra ağlattın? Hani benim kendi karım olacaktın? Hani balonun yeri olacaktı? Sen kandırdın. Sen beni kandırdın bir gün. Sen kandırıp tüket gittin. Git gülüm. Çocuklarımın arası olmadı. Elimin yaşısı olmadı. Krensim olmadı. Ama sen hep beni ağlattın. Hep ışkıra ışkıra ağlattım Düşündüm seni Beni neden terk etti Beni neden bıraktı Beni neden istemiyordu düşündüm Ben de ağladım Neden böyle yaptın diye sordum Cevap bilene vermedim Neden böylesin sen Neden böyle oldun Of ya Dünya böyle mi Hayat bu Şu dünya bu sen bunun gönlü olamadın. Sen benim prensim olamadın. Sen olacak çocuklarımın anası olamadın. Sen beni terk ettin. Sen beni bıraktın. Sen beni ellere bıraktın. Sen yalnızla ettin beni. Bırakıp gittin. Sen öldürdün beni. Çünkü neden biliyor musun? Eski Hakan yok artık. Eski Hakan'dan eser kalmadı. Sen öldürüp bıraktın. Sen terk ettin beni. Onun yeni olamadım Çocukların anası olamadı Bıraktın beni Bir başımı. Çaresiz bıraktın Yüreğim kanıyor Kalbim acıyor Gözyaşlarım akıyor Düşünüyorum Çözemiyorum Neden bıraktı Neden terk etti diye Ama çözemiyorum Sen düşünüyor musun beni Hatırlar mısın sevgimiz vardı Hatırlar mısın bizim aşkımız vardı Hatırlamazsın sen. Ama sen gidiyorsun. Git bakalım. Yolun açık olsun be gülüm. Ellerinden mutlu olursun. Ellerinden huzurlu olursun. Ama olamazsın biliyorum. Sen bir tek benimle huzurlu olursun. Başkasıyla olamazsın. Ha ah, ah, ha sevgi. Sevgi bu işte aşkım. Bolunun gelini olamadın. Sen benim aşkım, sen benim prensim, sen bolunun gelini olamadın. Sen olacak çocukların anası olamadın. Sen evimizin neşesi olamadın. Evimizin bir yuvası karısı olamadın. Sen terk ettin gittin. Bir lokma ekmek yerdik. Bir ekmek yerdik, başka bir şey yapmazdık. Bir de gülerdik, bir de konuşurduk. Ondan sonra çocuklarımız büyürdü. Ondan sonra yuvamız olurdu. Bir lokma ekmek, bir aşk. Ondan sonra sohbet Seninle birlikte aşk Senden birlikte güzellik Ama beni biliyorsun Ben zalimlik yapmam Seni severken bile zalim yapmadım Sapıklık yapmadım Sadece güzelce konuştuk Güzelce arkadaşlık yaptık Ama ben zalimlik yapmadım Sapıklık hiç yapmadım Beni bilirsin aşk buçuk Seni ne kadar sevdiğimi Sen benim karım olacağını söz verdin ama Terk ettik değil Bıraktın beni Elleri bıraktın Hadi bay bay gülüm ellerinle gez Ellerinle mutlu ama olamazsın Bunu biliyorum Sen hani bunun gönül olacaktın ama Beni bırakıp terk ettin Terk ettin terk ettin Eyvallah güle güle gülüm Hayatta Hayatta yalan söylemek günahtır. Hayatta beyaz yalan söylersin İnanlarıtırsın. Kaçınırtını yalan söyleyip inandırırsın. Ama senin gerçek